Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an oğlum kamera kötü görünüyor ya. Şu anda var ya bahçedeyim. Ama ca- kamerayı kapatacağım. Çok kötü görünüyor. Evet, bugün gene Minecraft oynayacağız. Ama değişik şekilde. Hemen aynı dünyamıza giriyoruz. Ben de şu an Apernix izliyordum. Evet. Süzülmek için elitra kullanabilir ve onları en şehrin gemilerinde bulabilirsiniz. E ne yapayım oğlum? Yani ben elitra mı yoksa mutlu gaz? Mutlu gaz. Merido. Hmm, hem de başarı alacağım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta bir gün geçireceğiz. Ama nasıl bir gün bilmiyorum. Aa, ses açıkmış. İndir baba, götür baba. Demir'in yanına gidebilir miyim paşam? Kanka annem izin vermedi, geç açabildim. Ama zar zor izin aldım. Pat pat çat çut. Ama çocuğa sözüm var. Gerçek Minecraft oynayamam.
Günlerden Anne. Aşkım.
Abla, abla sus.
Bebeğim.
Canlı yayının zorlukları.
Ne? Ne ne? Gelme. Sıcak su getir bana. Tamam.
Canlı yayını beğenmeyi, canlı yayını beğenmeyi unutma kardeşim. Şak şak.
Ben.
Böyle yakıt. Ya evet. Geç açtım. Yani işimiz vardı. Söyleyemem. İşimiz vardı işte. Ondan izin vermedi. Ondan şu kömürleri alayım. Ben de Apernix izliyordum. Şu an televizyonda açık. Canlı yayını beğenir misin kanka? Gelenler canlı yayını beğenmeden gidiyordu. Gel. Vallahi iki kişi oynayak. Hayatta kalma serisi yapıyorum ben de. İyi olur. Gel. Canlı yayını beğen de. Canlı yayını beğen de. Ben senden başka bir şey istemiyorum bro.
Odun ver odun. Vurmuş yaralıyım. Ben bu dağın maralısıyım. Avcı vurdu yaralıyım. Eyvallah. Ama görünmüyor. Neyse beğendiğini varsayıyorum. Zaten beğendin. Kanka bak bayağı zümrüt toplayak, köylerde çok işimize yarayacak. Şuram Minecraft'ta bizde neden sesli sohbet yok? Sesli sohbet açacağım olmuyor. Öf zümrüt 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 züt züt zümrüt dürüt.
Gel gel kız. Kız gel kız. Aşkım.
Ulan ben bunu zümrüt zannettim. Ee, bu kim?
Kutu
Klas kim? Bu kim oğlum?
Tamam. Oy benim bebeğim, benim bebeğim. Benim bebeğim.
Sen kimsin?
Odayı düzelt, düzelt.
Kıllo. Sen kimsin lan? Lan? Neyse boş ver de biz bir demir kasalım. Mutla. Dağım, marı maralım, kaşı karalım, sıpanı dağı, aceylanım, benim aralım.
Hadi. Odayı düzelteceğiz. Düzeltirim ha.
Baba, baba.
Düzelt. Yatağını ben yatağımı düzelttim. Salak mısın ya? Ne gelecekler? Lan düzgün dursun düzgün.
Hop.
Aa! Tamam. Tamam. Sudeşi.
Umut. Umut sesli sohbetine açık mı?
Ben dedim hani de bak hadi onu almak uğraşma ya.
Pis, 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 kedim benim. Cici kedim.
Benim kızım bir tane bir tane bir tane.
Abla anırma. Canlı yayındayım, sesin ta buraya kadar geliyor.
Ay Sude canlı yayına çıktı.
Allah kahretmesin seni.
Ne vuruyorsun lan?
Hayvanlarla işbirliği yapıyorum.
Allah. Ağzına girmiş ya. Korku ne diyorum? Dua koysa ben sana.
Kim geliyor?
Anan gelir.
Lan bak ağzımı açtırma ha.
<laughs> Çıkıyorsun kamerada.
Vallahi çıktı. Ne vuruyorsun? Sile... <gasps> Silmedin de çıkmadın salak, şaka yapıyorum. Sen de buna inandın mı? Kıllo bana bak kıllo. Umut. Oğlum bu beni duymuyor ki. Ocağa koy yak baba. Ulan. Heh, adam ol. Bana bak. Sana bir şey söyleyeceğim. Buralar benim. Ben sana kazma ay e, balta yapacağım. Sen git baya ağaç kas. He, bu bizim oynadığımız da. Alma lan. Aç. Al. Al lan al. Tamam. Bayağı demir var zaten, tamam. Vallahi gelen gelir. Gel, gelenle oynarız biz.
Salak.
Ya bunlar kabul etmez kanka ya. Gel gel derim de bunlar kabul etmez. Barışçıl yapayım, canavar doğmasın.
Götür de buraya alıştırma.
Barışçıl. Heh.
Buraya alıştırma canım.
Hop hop. Hoba.
Alışır gitmez.
Oğlum demiri bile zar zor kazıyorum ben ya.
Çık lan bu tarafa geç.
Bir dakika. Şşt.
İki odayı da mahvediyor. Geç.
Agam. Bir dakika.
Bak hele karpuz yemiş hep dökmüş anne.
Kanka bunlar gelmez ya. Ben gelirim de. Ben gelirim de bunlar gelmez. Ya çok kişi daha iyi oynanıyor. Ondan diyorum yani kanka.
Buse, çöp kutusunun kapağı düşmüş burada kızım.
Bekle çık. Ev yap.
Sevgilim.
Tamam mı bro? Ev yap.
Yıllardan kalma. Sevgilim çıkmaz yollarında.
İki saattir bir demiri. Ulan al lan al. Zırh yapacağım sana. Öf, Yusuf da katıldı. Abla ba- bağırma. Anne ablama bir şey söyle ya. Çalış. Şş.
O sesi kapatmayın bak dayak yersin.
Kapattım.
Benim sessiz olur musun?
Bunlar yüzünden olamıyorum abla.
Bir kızımız.
Mis gibi onlar. Kitap okuyunca sakin oluyor. Aa, yatıyormuş. Günahını aldık.
Öf, bir dur ya.
Abim nerede lan?
Allah'ın çalış. Göpke.
Anne almaya çıkacaktım.
Çalış.
Geri döndüm. Yani kapıyı kapını çıktım.
Sude.
O yüzden. Biraz bekle.
Sude.
Ya ne ya?
Abim nerede lan?
Ben ne bileyim?
Al.
Onu gördüm, yine gördüm.
Kaçmış.
Lan gel buraya gel.
Çıkıyor.
Al gel al.
A- arabaya almış çıkıyor.
Hadi kim alırsa. Al.
Çıksın da.
Bekleyin, hepinize teker teker zırh yapacağım. Sabret.
Geri zekalı dedim.
Hemen şöyle.
Tabaklar eksik ha.
Eks- Hangileri?
Abi benim ağzına.
Şş. Çalışın. Çalış.
Açık değilsem senin ağzına sıçarım.
Ya bak.
Ben dur ben babama demezsem ben şimdi.
Bu, bu takımlar tam. Bu takımlar tam.
O sesi kapat, sesimiz millete gitmesin.
Kırla kırla kalmamış.
Ben geliyorum şimdi sana, bekle.